Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba bir kutu açılımına hoş geldiniz. Bugün sizin için deli gibi kutu biriktirdim. Yanlış hatırlamıyorsam 10 tane savaş, 15 tane büyük, 4 tane de mega biriktirmiştim. Burada var. Sonra burada dükkanda bir tane ücretsiz var. Bir de şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya bir bakın. Sizin için ne kadar biriktirdim. Hileli server falan değil he. Bakın karakterlerime, hatta hileli server olmadığına. Hatta onu da çağırdım da neyse. Şimdi buradaki savaş kutusundan başlayalım. Önce savaş kutularını açacağım. Açalım, ücretsizi de açalım. Şimdi önce ücretsizleri açacağım. Evet, hiçbir şey çıkmıyor. Neden çıkmıyorsun? O kadar sandık yani. Boş da değil. El Primo çıktı. Evet arkadaşlar, El Primo çıktı. Tamamdır El Primo. Şu altınları da alayım. Şu savaş sandığını da açayım. Başka büyük var. Bu hesaba sonraki sezonun eğer çok fazla ilerlersem şimdi de büyüklere geçeyim ben. Şu taşlarımı da alayım. Büyük eğer bu sezonu 60'a 62'ye kadar ilerletebilirsem, sonraki sezonda 62'ye kadar ilerletebilirsem bu hesaba PES alacağım arkadaşlar. Mega kutudan 5 yazdı da ben bunu almadım. Bunu da alayım. Karakter çıktı, Rico. Rico, Rico. Tamam, iyidir yani. Rico çıksın, tamam. Tamam. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Çıkan karakterlerle de oynayacağız yani bu arada. Hadi, hadi sana. Açıl sana. Amma kastın. Hadi. Of hadi. Açıl sana oğlum, hadi ya. Amma boş yaptın niye? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. O büyük kutu çöpe gitti maalesef. Görüşürüz büyük kutu çöpe giden.
Evet arkadaşlar, bu video o kadar şanssız olduğuma inanamıyorum. Bakayım ne kadar ödül. 14 ödülüm kalmış. 2 karakter çıktı şimdi. 7 yazdı arkadaşlar. 7 yazdı. 7 yazdı arkadaşlar. 2 karakter birden geliyor. İlki Poco. Tamamdır, Poco tamam. Sonraki karakter Carl. Carl'la tamam da yani ben böyle bir Legendary bekliyordum. Legendary. 7 yazdı, tamamdır. Şu karakterleri de ben açayım şu şekilde. Şöyle yeni yazdı yazan herkes, hepsine tıklıyorum. Bu arada şuradan Jessie'yi de almayı unutmayalım. Jessie de gelsin hemen. Jessie de karakterdir yani. Kaç ödülüm kalmış? Çok az kaldı. Bunu versem mi? Hangisine versem? Bunu Jessie'ye vereceğim. Hadi hadi hadi. Ya of, yine aynı şey olma. Delirtme beni. Aptal şey ya. Hemen şu şekilde yerimi azıcık bir şey değiştirerek internete daha yakın yapıyorum kendimi. Brawl Stars'ta sıkıntı var yani. Büyük ihtimal arkadaşlar bunu da durdurarak halledeyim ben. Evet, onu da halletmeye çalıştım. Şuradan şunu da alayım. Bakayım Jessie'ye gitmiş mi onlar? Gitmiş, tamamdır. Tamamdır şimdi. Altın verme ama bana. Altın istemiyorum ben. Ben altın istemiyorum arkadaşım. Ya oyun o kadar iğrenç ki arkadaşlar. Şu kasma olayından nefret ediyorum. Şimdi yarım saat bekleyeceğim. Ben bunlar yani bu hatayı göndermek için açtığım kutudan vazgeçmem gerekiyor. Öyle bir şey de yapmayacağım ben. Yapmayacağım yani. Durdurayım, bekliyorum ben. Durdurup bekliyorum. Arkadaşlar bu arada gitti. Ben şu karakterlerimi bir yükselteyim. Ondan kasabilir yani. Shelly'yi yükselteyim. Colt'u yükselteyim. Yeni karakterleri daha çok yükselteyim. Hemen şu şekilde yükseltelim. Altın bol zaten, bas.
Say hello to my little friend.
Hemen şunu şu şekilde yükseltelim.
Time to take care of the weeds.
Tüm karakterleri yükselttik herhalde. Şimdi yine aynı bug olmasını hiç istemem. Şuradan gem alalım. 50 gemimiz oldu yani şu anda. Şuradaki mega, şuradaki büyük kutuyu açayım. Bakın yavaş yavaş kasıyor. Bu yüzden çok yavaş hareket etmem lazım. 2 yazıyor sürekli. Kriz geçirmem için herhalde. Yine mi gerçekten? Yine mi? Yine mi ya? İnternette mi sıkıntı var diyeceğim de yok. İnternette sıfır sıkıntı var. O kadar sıfır sıkıntı var ki internette. Kriz geçireceğim. Bakıyorum yani de sıkıntı da yok yani. Bu sefer gerçekten tam Neyse arkadaşlar döndüm ve geri zekalı o oyun yüzünden büyük ihtimal. Başka hiçbir şey için olamaz yani. Yine hiçbir şey çıkmadı. Bu video çok karakter çıkartamadık. Kalan zaten iki kutu kaldı. İkisi de mega kutu. Açıyorum bir tanesini. Yine mi? Mega kutuda da olmaz ama ya. Mega kutuda da olmaz ya. Ya mega kutuda da olmaz ama ya. Geri zekalı oyun ya. Ben hakkımı istiyorum ya. Yazacağım ki ben. Yardım ve destekten yazacağım ben bunu. Ne kadar saçmalık ya. Yemin. Neyse döndüm. Neyse ki mega kutuyu kurtarabildim. Mega kutuyu kurtarabildim. 6 yazdı. Karakter geliyor. Ne gelecek? Daryl geldi. Daryl geldi karakterlerden. Bir mega kutu var. Ondan da 5 yazacak. 5 yazarsa ben Hakan değilim. Bu şeyi de Daryl'a vereyim. Tamam, Daryl'a verdim. Bundan sonra animasyonunu bekleyeceğim ya. Bundan da 5 yazacak. Adım gibi emindim yani. Karakter çıkmayacak. Neyse. Kutu açılımı bitmiş bulunmaktadır. Çıkarttığımız karakter sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 karakter çıkartmışız bu videoda. Ben sandıklarımızı yine biriktireceğim, merak etmeyin. Çok uzun süreceğini de zannetmiyorum biriktirmenin. Yarına yine gelebilir yani.
Şu karakterlerimizi de yükseltelim. Tamam. Bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Sandıklarımızın hepsini açtık. Şu enerji puanını da bir tane karaktere verelim. O şekilde bitirelim. Hangi karaktere versek? Hangi karaktere Rosa'ya mı vereceğim? Asla olmaz. Rosa'nın seviyesi var zaten. Daryl'a mı versem ya? 25 diyor zaten. Daryl'a işe yaramaz ki o. Hangi karaktere versem? Hangi karaktere versem? Rico'ya vereceğim. Rico'ya verdim gitti. Neyse, bugünlük bu kadardı. Kutu açılımı yaptık. Şu Daryl'ımızı da, Rico'muzu da yükseltelim. Bugünlük bu kadardı. Söylediğim gibi bu sezondaki şu anda ben 40'tayım. Eğer bu sezonu ben 62'ye kadar çıkartabilirsem sonraki sezonun pesini alabileceğim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.